Mesajlarıma 3 saat sonra cevap veriyor. Arıyorum, telefonlarıma bakmıyor. Instagram'dan yeni yeni kızlar takibi almış. WhatsApp'ta sürekli çevrim içi. Ama lafa gelince beni çok seviyor. Yani Mahmutcan, dün başka, bugün başka. Sonra ben böyle aşka. Hayır, bizim iş olmayacaksa söyle de ben kendimi başka bir dolandırıcı bakayım. Kandırıkçı mısın oğlum sen? Beni mi kandırıyor? Ponçik kalbin ellerinde oyuncak oldu senin ya. Sürüngenlere döndüm senin peşinde. Sevgilin miyim, flörtün müyüm, kankan mıyım, askerlik arkadaşın mıyım, neyim ben ya? Ben şerefsizlerle mücadele vakfı değilim. Ham meyveyi dalından koparamazsın. Keklik gibi beni düz ovada avlayamazsın Mahmutcan. Tüh, yazıklar olsun sana Mahmutcan. Bir sevdiğim vardı. O da dandik çıktı. Çal keke çal.
Lay lay lom galiba sana göre sevmeler o başına nar galiba sana göre sevilmeler uğramaz mı semtine?
Mesaj atıyorum.